Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bunda kimse yok tekrar. Gördüğünüz gibi Minecraft oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün map yani konumuz neden arkadaşlar video atmıyor arkadaşlar. Bunun nedeni arkadaşlar ben de tam olarak söyleyemek istemiyordum aslında ama bu konuyu artık aklımdan geçti, söylüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar söylüyorum. <coughs> Çok üzgünüm, hastayım. Evet arkadaşlar. Biri arkadaşlar Kerem böyle yani açalım falan diyor ama sonra çekmiyor, böyle yalancı biri. Minecraft günlüğü TM'de de böyle yaptı arkadaşlar. Ona da abone olsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, böyle yaptı. Son 2 dakikada da bundan bahsedeceğim. Yani kısacası şimdi bahsetmiş olabilirim ama sonra da bahsedeceğim. Baba aman abi aman abi, şunu al şunu al. En basit şu çakma al. Çakma aslında bir şey yaramıyor da. Aman abi hop hop. Ya rotama abi ya, of abi ya. Ne yaptın abi ya? Ortama ne gidiyor? Burada chest olması lazım. Oo, of çok iyi. Hop aman abi hop. Hop hop. Nasıl? Pantolon olmaz. Ayıp oluyor. Gerizekalı. Şunu al, şunu al, şöyle al, şöyle, şunu alalım ben abi. Kim kime vuruyor göreceğiz şimdi arkadaşlar. Gel oğlum sen. Aa, sen bana vuruyorsun demek. Çok pislik. Bundan da şey çıktı. Pis. Şurada ilk chest'ten alalım arkadaşlar. Gördüm. Mal buradaki chest'e bile gerek duymamış. Çok iyi. Baba. Aman abi. Steam'imiz yok abi ya. Iron kılıç. Iron diyorum ya. Demedim mi gir bakınca çağır diye. Ben demedim mi? Kim geliyor la? Sesi geliyor. Kaçan abi. Abi teamleri. Evet arkadaşlar, videomu buradan bahsedeyim ya kısaca. Arkadaşlar elinden biri şey normal böyle çekmeleri, bir de yalın var arkadaşlar. Açıklamada görmüşsünüzdür zaten, video eğlendirme amacıyla. Evet arkadaşlar, yani böyle hep böyle bazen böyle yapıyorlar. Bazen bir kanal yürütüyor, onu yarıda bırakıyorlar. Beni satlar falan. Ya böyle şerefsizlikler yapıyorlar. Ama arkadaşlar benim için önemli değil. Ben bu kanal devamını getirmeyi düşünüyorum. Bir şey, bir deathmatch falan kazanmayı, her şeyi halletmeyi düşünüyorum şimdiden. En kısa düşüncem bu şimdi.
Iron set olduk sayılır. Evet. Tek chestplate'imiz eksik. Chestplate de önemli yani. Çok önemli bir şey. Chest sesimi duydum ben. Hemen kesmeliyim. Ama bayağı bir büyük bir team'se kesemem. Bunu da açıkça söyleyeyim. Şuradan bir yemeğimizi ama bir. Evet arkadaşlar, yani böyle kısacası. Artık bu videoyu atar mı atmaz mıyım diye düşünmeyeceğim. Okey, onu bir kesinledim. Yukarıya nasıl çıkacağım ya ben onu? Yukarıya çıkmam lazım aslında, şuradan şuraya da bir şansımız %100. Önüne bakalım. Ön inşallah yani müsaittir arkadaşlar. Arkadaşlar biraz sesim kısık kalabilir arkadaşlar. Oruçlu oruçlu sizin için video çekiyorum. Çok yorgunum. Şu anda gözüm kapatsam uyuyacağım arkadaşlar. Benim için anlayın. Anlam. Cesaret yokmuş iyi. Yani bu değeri benim için anlayın arkadaşlar. Map de küçükmüş yani, ben bunu fark ettim. Bir daha bu map'e girmeyeceğim. Hemen bir işte çok mu var? Saldırsam mı? Şimdi ellerimde yok. İyiymiş, adam yokmuş. Abi dur la. Nereye? Aman abi. Abi ben zıpla. Çak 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 çak. Hiç. Öleceksin pislik herif. Öleceksin. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Kötü bölüm olsa bile arkadaşlar güzel bir videoydu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu video yani beğendiyseniz beğenin, beğendiyseniz beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar. Benim için like abone arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Bay bay.